Bir vlog bitirdim, bir vlog başladım. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza hoş geldiniz. Hayatımıza şahitlik etmek için bizi izlerken e, hem göz hakkınızı helal edin, hem de değerli zamanınızı ayırdığın için, e, ayırdığınız için hakkınızı helal edin. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün böyle e, salı, özel eğitim günü, orucumuzun bugün e, Allah nasip ederse dördüncü günü sağlıkla tutmayı nasip etsin. E, sağlığımız el verdiği sürece. Ama sağlığı kötü olanlar için de hiçbir zaman şöyle, ben oruç tutuyorum aman sen niye tutmuyorsun, e, o sorgusu bize düşmez. Herkes kendinden sorumlu. E, Rabbim izin verdiği sürece tutmaya e, göstereceğiz. Tutmaya özen göstereceğiz. E, güzel geçiyor benim de. E, açlık hiç duymuyorum. Kilo veriyorum bu arada. E, inanın ben geçen Ramazan bu kadar kilo vermemiştim. Şimdi biraz da koşuşturmacalar, yoğunluk olduğu için midir bilmiyorum. Kilo vermeye başladım. Şimdi arkadaşlar ben size özel eğitim günü olduğu zaman sabahtan yemeklerimi yapıyorum mecburen. Çünkü biz e, eve geldiğimizde altı buçuk yediye gelecek. yediyi on üç geçe filan iftarımızı açıyoruz. En azından hazır olur. Sadece ısıtırım. Ne yaptım ben? Size onları göstereceğim. Zaten pişirdim. Dedim yemeklerimi yapayım, sonra etrafı toparlayacağım. Bir makine falan tutarım. Temizlik yaparım. Ee, ne yaptım onu göstereyim hemen. Ee, kara şimşek. Bunu genelde askerdekiler daha iyi bilir. Ama ben de çok seviyorum. Bir kırmızı et kadar tadı e, ve vitamini olan bir lezzet. E, patates, havuç ve kıyma alttan bu şekilde yemeğini yaptım. Bu hazır. Ondan sonra tereyağlı erişte makarna yaptım. Bunu da hem özel eğitime koyacağım damla suya, hem de akşam yemeği için. Bu şekilde e, salata yapmayı düşünüyorum. Ya da cacık mı yaparım bilmiyorum. Bakalım. E, salata yaparsam ölür mü bilmiyorum. Hani o saate kadar. Şimdi birazdan karar veririm gitmeden. Zaten saat şu anda on bir. Damlası okulda. Hamdolsun dünkü yorucu günden sonra bugün e, inanın o kadar dinlenmişim ki gece filan uyuduk, uyandık. E, Damla su da iyi. Şükür hamdolsun. İnşallah bakalım yarın bizi yine koşuşturmacalı bir gün bekliyor. İnşallah sonuç güzel geçer. E, ve en temennim e, raporunun uzatılması. Yani şöyle üç yıl, beş yıl beş yıl süresiz versinler ki biz de uğraşmayalım Allah nasip ederse. Bugün babamız dişçide. Onun da dişleri yapılıyor, sıkıntılı. iki haftada bir ağrı çekiyor. Ee, o da keşke diyor hani özele bir yere gitseydim. Çok pişman oldu o da. İnsanlar bazen pişmanlıklarını yaşarken e, keşke dememek için, nasıl diyeyim, o şeyi yaşamak zorundasınız yani. Keşke dememek için mi artık cümleyi toparlayamadım. Yani e, kötü bir şey yaşamadan iyi bir şeyin anlamını e, anlamlandıramıyoruz galiba. Belki de öyledir. Bir de e, dün değil evveli gün e, bir tane takipçimiz Fethiye'den, e, ismi neydi? Şimdi ismini unuttum ama mutlaka e, aklıma gelince bakacağım. E, sonra buradan da söyleyeceğim. E, Damla suyu çok seviyormuş. Ve ben genelde şey, Damla su genelde e, şöyle portakal çok seviyor. Portakal yiyor genelde çarşamba günleri aldığımda pazardan. Bize hediye portakal göndermek istemiş ama ben istemedim. E, dedim ki hani zahmet etmeyin, illa ben oradan damla suyuma bir e, yediğini görerek hani bir portakal göndermek istiyorum dedi. Buradan sevgiler, saygılar. Allah razı olsun. Böyle e, burada inanın maddiyattan ziyade maddi çok bir şey kazanmıyoruz. Daha şu anda çok küçük bir kanalız ama çok güzel dostluklar kazandık. Ben buradan beni izleyen tüm dostlarıma, tüm sevdiklerime, tüm takipçilerime sevgiler, saygılar. Ee, sizden tek isteğimiz hani e, bizi izlemeniz, şu like'ı atmanız, yorumlarda bir iki kelime söylemeniz bizi keşfete düşürüyor. Ee, daha çok kitleye ulaşıyoruz. Yurt dışından izleyen, yurt içinden izleyen herkese buradan sevgiler. Ee, beni motive ediyorsunuz. Ee, ben böyle özel anneler genelde daha böyle mutsuz, e, kendi içine kapanık ama tam tersine ben zaten video çekmeyi seviyordum. Bunu bir meslek olarak e, devam ettirmeyi düşünüyorum. İş olarak yani. E, zaten ben böyle boş duran bir insan, aktif olan bir insandım. Boş duran bir insan değildim. Bu benim için çok artı oldu. E, sizin sayenizde inanın her yorumunuz beni motive ediyor. Güzel yorumlarınız, güzel konuşmalarınız. Bazen de arada böyle e, parazitler çıkıyor. Onlar hiç umurumda değil. E, ne derler? on doğru, yok dört doğru bir yanlışı mı götürür derler. Benim için yanlışlar, o eleştiren, kötü yazanlar hepsi kendine gitsin. Ama güzel yazanlar e, beni gerçekten çok motive ediyor. İnşallah siz e, olduğunuz sürece biz varız. Bizi izlerken değerli vaktinizi, değerli zamanınızı ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, ben evi toparlayayım, yemek olayını anlattım. Damlası gelince biraz daha çekerim. Sonra özel eğitimde çekebilirsem çekerim. Ondan sonra bakarız duruma.
İlerleyen saatlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Damlası okuldan çıktı. Şimdi geliyor. Geliyor dediğim e, oturma kabininde oturuyor şu anda. Ayakkabısını çıkartacağız. Montunu da çıkartacağız. Size bir merhaba diyecek. Gel bakalım. Ablalar abiler de. Dün de yoğun bir gün yaşadım de. Bugün çok iyiyim de. Çok şükür Rabbime. Hadi git bakalım. Git bakalım. Merhaba de. Merhaba de herkese. Aa, sahneye Damla Su geliyor. Dün Damla Su akşam bıcı bıcı etti. Saçlarını güzelce taradık. Merhaba de annem. Orada kim var aşkım? Damla Su Akarsu. Şimdi ben Damla Su'nun çorbasını çıkardım. Tabii çorba içmeden önce bir yarım saat sonra filan içerim. Mutlaka e, biliyorsunuz balık yağı içiriyoruz. Damla Su, Akarsu. Nasıl geçti dün Damla Su? Anlat bak. Damla Su. Seni uyuttu mu doktorlar? E, e yaptılar mı? Mışıl mışıl uyutmuş bunlar doktorlar. Evet. Damla Su. Balık yağı bile e, devlet karşılamıyor. Düşünün. Ondan sonra gelmişler e, eşimin maaşının e, asgari ücretten fazla olmasından dolayı size diyor aylık bağlanmıyor. Ya sen devlet olarak hani e, bütün her şeyi bir engelli ailesine e, takdim edip de kriterlere bakarsın, anlarım. Ben, ben de biraz yara gibi. Ama olsun. Damla Su iyi olsun da sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar ben Damla Su'yu odasına doğru götüreceğim. Sonra size şeyi göstereceğim. Damla Su sen böyle yürü. Ee, bugün kıyma indirmiştim. Anne köftesi de hazırlayıp ya buzluğa atarım ya alta, yarın köfte de yapabiliriz. Ee, yarın balık alırsam da biz balığı eskiden annemler rahmetli böyle bir gün bekletip tuzunu iyice içine aldıktan sonra tadı daha güzel olur derdi. Balık alırsam yarın perşembe günü pişiririm. Yarın da e, köfte olur. Ben böyle köf şey, e, köfteli kıymayı indirmiştim. Birazını da mercimekte kullandım. Çok azını. Bu beş yüz gram kadar. Malzemelerimi hazırladım. Birazdan size de göstereceğim. Şimdi malzemeler beş yüz gram kadar kıyma. Arkadaşlar maydanozum yokmuş evde. Maalesef ondan dolayı maydanozsuz yapacağım. Bir baş soğan güzelce böyle rendele şey yaptım. Blender'dan. Yok, e, makineden geçirmiş oldum. Şöyle şu şekilde içine atıyoruz.
Ee, ben ellerimi güzelce yıkadım. Eldivenle ne hamur ne de kıymayı yoğurmayı sevmiyorum. Bir tane yumurta. Ondan sonra bu biberle domates karışık bir salça. Biraz salça. Sonra şöyle baharatlarımız, e, tatlı kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, biraz kekik, tuz. Şöyle. Ondan sonra şöyle de galeta unu. Ee, evde ekmek varsa ekmekte kullanabilirsiniz. Ben bunu yoğurmaya başlayayım. Arkadaşlar ben bunu bir gün sonra e, şekil vereceğim. Bu şekilde dolapta bekleteceğim, dinlendireceğim. Buradan Mükü'ye sevgiler. Mükücüğümde görmüştüm. Bir gün dinlendirilen köftenin tadı daha güzel olurmuş. Ee, şimdi ben bunu dinlendirdikten sonra mesela yarın bizim pazar günümüz, yani çarşambamız. Maydanoz da ekleyebilirim yarın için. Böyle bu bize bir öğün. Yanına da patates kızartırız. Bu böyle hazır olmuş olur. Şöyle. Özel eğitime geldik arkadaşlar. Şimdi birinci ders bitti. Damla Su'nun onu almaya gidiyorum. İkinci ders arası yirmi dakika. Arkadaşlar teneffüs arasında şöyle evde yaptığım erişte makarnayı yedireceğim Damla Su'ya. Şöyle çantayı da arkana. İyice yaslan.
Ne yapıyor?
Yemek yedirmeye çalışacağım.
Ee, Enes yemiş karnı geç sürüyordur.
Ye- Güzelmiş hava.
Aha. Orada oturmuştum ben, sizi de çağırdım da. Şimdi orada öğretmenler oturdu. Bulaşık. Anam soba kokmuş, yanmamış ama değil mi?
İs kokuyor değil mi?
Hmm. Üf, niye burada oturdu ki kapalı alanda?
Ben şimdi burada derse girecek diye. Hadi dedim aşağıda indirmeyin. Senin ikinci ders nerede?
Aşkım hadi biz gidelim yerimize.
Songül abla.
Şeyde, Buket Hoca'da.
Hmm.
Gel bebeğim gidelim.
O kim?
O kısa boylu var ya.
Aşağıda mı?
Aha. Gel aşkım.
Biz de şurada gireceğiz.
Gel. Gel bebeğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gidelim.
Aferin Damla Su'ya. Normalde makarna çıkardı hafta böyle bizim salı günleri. Ama maalesef çıkmadığı için Damla Su makarna çok sevdiği için annesi evde makarna yaptı ona. Ham ham yapıyor Damla Su. Biraz uykusu var.
Ulan.
Adın ne?
Bilmiyorum ki.
Senin adın yok mu?
Söylemeyeceğim.
Lütfen söyler misin? Merak ediyoruz adını. <laughs> Damla Su, merak ediyor musun kardeşin ismini?
Benim ismim kardeşti.
Neden? Kardeş oluver.
Benim ismim hiçbir şey.
Burayı açsana biz çıkalım.
Aç, açamıyor musun?
Biz açamıyoruz.
Niye?
Sen açıver. Lütfen. Damla Su.
Benim başka işim var.
Tamam, başka işini yap. Biz gezelim o zaman. Gel. Gel yürü bakalım. Damla Su.
Şey, şey, şey!
<laughs> Damla Su. Damla Su. Konuş.
Ver ilk telefonu açılıyor.
Damlasu, havalar güzel mi? Ha? Havaların güzel mi? Arkadaşlar ikinci derse Damlasu girdi. Temiz havayı kaçırmamak adına yürüyüş yapalım istedim. Hem de sizi de gezdireyim şöyle bahçemizi. Okulumuzun en büyük avantajlarından bir tanesi böyle bir bahçesi, yürüyüş alanı olması. Yürüyüş yapıyorum. <laughs> Şöyle papatyalarımızı da görün. Ee, bugün günlerden salı. Tarihimiz de sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi beş. Arkadaşlar bizim Mart ayının ortasına doğru artık havalar iyice ılımaya başlar. Ee, yirmi bir derece gösteriyor hafta sonu, bakalım. Zaten bu yapraklar hiç kurumadan kış geçti sayılır. Hani size de hep çekiyorum farkındaysanız. Videolarda da görüyorsunuzdur. Şimdi beş saat e, Damlasu girdi beş, beş kırkta çıkacak. E, kırk dakika sonra hiç ara vermeden bu sefer üçüncü ders fizik e, tedaviye girecek. Ben beşten sonra artık konuşmalarım değişiyor. Yani orucun etkisi o zaman başlıyor. Ama hala şunu söylüyorum. Kendimi de göstereyim. Ee, asla açlık hissetmiyorum. Çok güzel bir duygu. Oruç tutmak insana huzur veriyor. Ee, nasıl diyeyim size? Yani tutmadığınızda daha çok böyle, yani ben kendi açımdan söylüyorum. Suçluluk hissediyorsunuz. Hamdolsun bakalım tutabildiğimiz kadar. Şöyle beş dakika yürüyeyim dedim. Sonra da biraz dinlenirim. Şöyle. Çok güzel değil mi? Koparmaya kıyamıyor insan. Böyle arkadaşlar. Damla suyu da makarnasını yedim. İyi ki de koymuşum. Burada da şey varmış. Şansıma. Yeşil mercimek yapmışlar. Onların yaptığı yeşil mercimek de içine erişteyi koymuşlar. Ee, bizim yemekhanecimiz Erzurum. Genelde Erzurum'a yakın yemekler yapmaya çalışıyor. Ama ben yeşil mercimeği seviyorum. Salatamı da yaptım. Tatlım da var. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin. Hamdolsun.
Öyle. Sonra görüşürüz.
Harikaydı.
Damla Su güzel miydi? Aşkım. <laughs>
Damla Su şu an yoruldu. <laughs> Bugün yordu.
Şunlardan evde de çalışıyoruz biz ama Alveri bu sene biraz daha iyi.
Alver evet şu an gayet iyi konumda.
Geçen senelerde hiç yoktu.
Hatta bunları takabiliyor.
Hiç yoktu.
İyi bir ilerleme.
Aynen. Değil mi Damla Su? Aferin Damla Su.
Rica ederim, görüşürüz.
Gel.
Kendinize iyi bakın. Hocam telefon
Zıpla hadi bir kere zıpla Damla Su. Zıpla.
Zıpla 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 zıpla.
Heh. Oh oh. Aferin.
Sabahtan beri içinde de kalıyor ya, o da bir çıldırdı, sinirleniyor.
Hiç sevmem. <laughs>
Şeyleri bile şu tırtıklı yuvarlaklara basıyor, sevmiyor çok
Önce size sonra bize.
Aa, sevmiyor.
öyle yüzeyleri. Ona alışmamız lazım.
Aynen.
Susun bakayım. Herkes eve gidecek.
Zıpla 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 zıpla.
Şimdi gidince susacağız.
Hop, aferin sana.
Aferin Damla Su'ya.
O, o sınırın içinden çıkmadan susmak şeyi yok onda.
Evet, biz özel eğitimden çıktık arkadaşlar. Damla Su D D diyor. Evet, dillenmeye başlamış. <laughs> Güzel geçmiş Damla Su'nun. Ya Damla Su akşama kadar eğitim verseniz anca o şekilde enerjisini atabiliyor. Ee, son fizik tedavide de e, videosunu çektim. Bu nasıl diyeyim sana? Bizdeki hani pilates topuyla alakalı zıplama için bir şey yapmış hoca. O tarz biz de yapabiliriz gibi. Bakalım evde. Enerji atmak istiyor. Yani e, hem bağımsız olmak istiyor hem enerji atmak istiyor. İkisi bir arada biraz zor oluyor. Evet. Babamız da bugün hastaneye gitti. Hoş geldin Muhterem Akarsu. <laughs>
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Bugün dişlerim tıraşlanmıştı. Biri acayip ağrı yapıyordu. Ona kanal tedavisi yapıldı. Yapılan protezler çöp oldu. Tekrar protez yapılacakmış. Geçici dolgu yaptı.
Yine Ege Üniversitesi ee, şeyi ne derler? Ee, Ege Üniversitesi ile alakalı sıkıntı yaşadığımız için Muhterem de diş konusunda bayağı bir sıkıntı yaşadı.
Ya uzman doktorlar yapmıyor. Öğrencileri kobay, öğrenciler stajyer hepsi. Onlar yaptığı için sıkıntı çok oluyor.
Evet. Ama inşallah en azından bir deli ağrısı vardı iki haftadır.
Evet, o, o geçti gibi.
O çözüldü biraz. İnşallah.
İnşallah bu geçer.
Trafiğe bakın.
Yaptırdığıma da pişmanım aslında. En azından önceden ağrım yoktu.
Şimdi ağrım var.
Evet. Tıraşlı olanlar soğuk sıcak değdiğinde sızlıyor. Nefes alırken bile soğuk gelirse ağrı yapıyor öndeki diş.
İnşallah toparlarsın da bir daha Allah denk getirmesin. Yani aklımızda bulunsun.
Yani
Bir daha o hastanede hiçbir işlem yaptırmayı düşünmüyoruz. Rapor ve diş konusunda. Ben de raporu anlattım videoda. Öyle böyle hani rezillik çekmedik üç aydır.
yine de şükür gidebileceğimiz bir hastane var.
Çok şükür.
Bunu yapalım.
Şimdi biz e, şu anda altı buçuk, bir kırk beş dakika sonra iftar açılacak. Evde yemekler hazır. Ama e, geçerken bir tane pide alacağız. İnşallah iftarımızı da
Herkese bu arada hayırlı Ramazanlar.
sağ olasın.
Allah kabul etsin herkesin orucu.
Amin inşallah. Öyle böyle derken bak bugün dördüncü gün. Hayat zaman o kadar çabuk geçiyor ki hiçbir şey tutamıyorsunuz yani. Arkadaşlar bu kadar olsun bu özel eğitim. Kısa ve öz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz de.